Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars TikTok videolarını izliyoruz. Brawl Stars TikTok videolarını nereden izliyoruz? Şimdi geçelim. Aga be, herkes gidiyor. Üzdü. Oyunda. <laughs> Harbi. Abone olana Amber, like atana Leon ve yorum yapana da Colette çıkıyor. Ben yaptım, hepsi oldu. Vay vay vay.
Benim arkadaşım yok.
Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum
Güzel. Nus Bros kulübe katıl.
Dedim, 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 dim, dim, dedim, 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 dim.
Aa! Beşgen çıktı. Puh be, şansına be. Allah belanı da versin. Puh. Allah cezanı da versin. Aç gitsin artık, şunu aç. Oha! Oha!
Vay. Yalnız güzel olmuş o kapkut falan atman. Hoşuma gitti. Güzel güzel.
Hoşluğunu bu semtin sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri kalbinin dışında bekliyor içeri girmeyi.
Çok смешно.
Al sana YBC'nin yeni evi abi. Kullan. Kullanmazsa da ne diyebilirim ki yani?
Benim hesabıma girip ev yapmış bana, evin yok derecesine. Lan benim şurada hali hazırda olacak ağaç evim var lan. Ne olsun, ev evdir. Ben buraya pavyon yapacağım.
Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. The German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Anan var mı anan?
Anan var mı? Uyuyor da bırak.
Нет, не надо. По-братски.
Блять. Да иди ты нахуй, гондонище.
Allah sansürlemene gerek yok. Rusça küfürler çünkü bilmiyoruz anlamını.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumlarda yazarsanız seviniriz.
Metehan sen misin?
Metehan sen misin?
At. Oo kurtardı. Hasina içune. Şey gibi olmadı mı neydi? Minecraft'ta Steve'i kurtarıyorum bir anda Herobrine'e dönüşüyor senin. Bazı şeyler
Benim arkadaşım yok.
Oh bebeğim.
Hala buradasın ya, inanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız.
Ne yapayım?
Ciddi söylüyorum.
Dedim, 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 dim, dim, dedim, dedim.
Hırsız kapıyı açar mısınız?
Ana ya o çok güzel yapmış. Ay çok güzel olmuş.
That's the wrong number.
Mortis, Boo, Jesse, Shelly, Leon Sandy, Colette, Max, Piper.
Dum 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 dum.
Ne diyorsun anne, ne
Yolda tığ yaprakları yiyordu kıtır kıtır.
Ne diyorsun anne, ne Tığ kıtır.
Yeme dedim pis tığ tığ kötü tığ tığ. Dinlemedi beni, yedi yaprakları kıtır kıtır.
Bir tek oraya kıracak. Ben de 3 yetti bana. Yani direkt en son atla.
Nap time. Yeah!
Minecraft halde. Vampir detayı iyi olmuş.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Girlfriend.
Best friend.
Cousin.
Cousin.
I don't need a girlfriend cause I got my cousin bro. Playing PUBG.
Abiniz geldi, iyi izleyin.
Abi.
Hop! Nasıl?
Bir dakika, orada ne yazıyordu?
Hop!
Hayalim.
Sorry.
Sorry noob.
Sorry noob.
Lan kasayı şu anda Defolun gidin lan bu mekandan.
Seni gaz.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Nev old. Neyse arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars TikTok videolarımız bu kadar da. Daha çok böyle Brawl Stars TikTok videoları istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.